Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletini şiddetli sağanak vurdu. Meteoroloji uzmanlarının bin yılda bir görülecek olay olarak tanımladığı yağış hayatı felç etti.
A B D'nin Florida eyaleti uzmanlara göre bin yılda bir görülecek şiddetli yağışın etkisinde hayat felç oldu. Görüntüler Fort Lauderdale kentinden. Yağmur aralıksız yağdı. Su seviyesi her geçen saat yükseldi. Caddeler suya gömüldü. Bazı araçlar suya kapıldı. Trafikteki sürücüler zor anlar yaşadı. Suyun içinde güçlükle ilerlediler. Çok sayıda cadde ise trafiğe kapatıldı.
Go into the airport to the left. We should go to Biscayne.
Krizi eğlenceye çeviren bir kişi ise göle dönen caddede yüzmeyi tercih etti. Şiddetli yağış hava ulaşımını da vurdu. Fort Lauderdale Havalimanı'nda dört yüzden fazla sefer iptal edildi. Sel nedeniyle çok sayıda kişi evlerinde mahsur kaldı. Kurtarma ekipleri şişme botlarla kurtardıkları kişileri güvenli noktalara tahliye etti. Şiddetli yağıştan etkilenen Broward bölgesinde de iki milyon kişi için su baskını alarmı verildi. Meteoroloji uzmanlarına göre Florida tarihi günlerden geçiyor. Görülen yağışın ancak bin yılda bir kere yaşanabileceği ifade ediliyor.